Değerli arkadaşlar, günaydın. Şu an Akyazı'dayız, Trabzon'dayız. Burası Trabzon Şehir Hastanesi'nin inşaat alanı burası. 275 bin metrekarelik bir alanda Akyazı Şehir Stadyumu'nun hemen yanındayız. Akçaabat'la Trabzon arasındayız. Önemli bir mevkideyiz. Türkiye'nin ve dünyanın en modern hastanelerinin bir tanesi burada inşa ediliyor şu anda. Hastanemiz 275 bin metrekarelik bir alanda kuruluyor. Hastanemizin 900 yatak kapasitesi var. Ama altyapı çalışmalarımızda 1500 yatak kapasitesini esas aldık. Yani istenildiği anda 1500 yatak kapasitesine kadar ulaşabiliyor. 2500 araçlık otoparkımız olacak. 33 tane ameliyathanemiz olacak. Yani aynı anda 33 tane ameliyatın yapılabileceği dört başı mamur dünyanın en modern hastanelerinden birisi olacak. Yine Türkiye'nin dört bir tarafındaki örnek şehir hastanelerinden en güzellerinden bir tanesi şu anda Trabzon'da kuruluyor. Geçen yıldan bu tarafa belli aksamalar oldu. Bu malumlarınız dünyadaki küresel tedarik zincirlerinin aksaması nedeniyle tasfiye kararnamesinden sonra burada bir yüklenicide el değişikliği oldu. Şubat itibariyle de bütün yeni yükleniciyle ilgili işlemler ve ihaleler ve sözleşmeler, yer teslimleri hepsi tamamlandı. Şu an yüklenici arazide. Şu an için 300 tane çalışma arkadaşımızla birlikte araziler ama önümüzdeki günlerde burası en kısa vadede 1000 kişi ve yine yaz ayını bulmadan 3000 kişiye ulaşacak çok hareketli bir alana giriyoruz inşallah. Burada da hedef 26 Şubat 2025'te buranın Trabzon'un ve Türkiye'nin hizmetine sunulması. Tabii Trabzon'a böyle bir hastaneyi kazandıran, böyle bir sağlık tesisini kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Trabzon böyle yatırımları hak ediyor. Hak etmeye de devam edecektir. Trabzon'a ne yapsak azdır ve yerindedir. O yüzden Trabzon için çalışmaya devam edeceğiz. Tabii bütün bakanlıklarımız hakikaten Trabzon için çok önemli projeler hayata geçiriyorlar. Buradaki yaşam kalitesini yükseltmek, vatandaşlarımızın ihtiyacını en iyi şekilde ve standartları en yüksek şekilde karşılamak üzere yoğun çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Birazdan Tarım Bakanımız Trabzon'da olacak. Yine onu misafir edeceğiz. Yine Akçaabat'ta Et Balık Kurumu'nun çok önemli bir tesisini hizmete açacağız. Yine bölgemize hizmeti verecek çok kaliteli bir tesisi Trabzon'la buluşturuyoruz. Dün Kanuni Bulvarı'ndaydık. Yine şehrimizin şehir içi trafiğini yakından ilgilendiren Kanuni Bulvarı'nın önemli bir kesimini trafiğe açarak Çatak, Erdoğdu, Bahçecik, Yeni Cuma, Boztepe bağlantısını açmış olduk. İnşallah en kısa zamanda Kanuni Bulvarı'nda sahil yoluna bağlayarak Sahil yolunun alternatif şehir içi trafiğine nefes aldıracak önemli projemizi bitireceğiz. 1 Mayıs Trabzon için çok önemli günlerden bir tanesi olacak değerli arkadaşlar. Yıllardır konuştuğumuz 43 kilometre uzunluğunda Trabzon'un ulaşım derdini yıllarca rafa kaldıracak, tarihe boğacak Güney Çevre Yolumuzun temelini 1 Mayıs'ta İşçi Bayramı'nda bütün işçi kardeşlerimizle, bütün Akçaabatlılarla, Trabzonlarla temelini atıp inşallah bundan sonra da projemizin kısa zamanda bitirilmesi için takiplerimizi yapacağız. Biz Trabzon'dan hiçbir zaman elimizi çekmedik, çekmeyeceğiz. Çünkü Trabzon Türkiye'nin en kıymetlilerinden bir tanesi. Burası için çok büyük düşüncelerimiz var. Trabzon'daki vatandaşlarımızın yaşamını daha da kolaylaştırmak, bölgemizin ticaretini, istihdamını, ekonomisini, turizmini, tarımını geliştirmek için bütün sektörlerde çok önemli projelerimiz var. Zaten şu an yaptığımız icraatlarla bunları görüyorsunuz ama bunlar önümüzdeki günlerde çok daha hızlanarak devam edecektir. Aynı şekilde bu bulunduğumuz hem Trabzon Şehir Hastanesi hem Akyazı Stadyumu, Akçaabat ve Trabzon Meydanı birbirine bağlayan hafif raylı sistem içinde uygulama projelerimize başladık. İnşallah bakanlığımız da onu kısa sürede bitirdiği zaman onun da yapımına başlayıp 3 yıl içerisinde bitirme hedefimiz var. Aynı şekilde ağır demiryolu hızlı tren çalışmalarımızda planlamalarımız çerçevesinde takiplerini devam ettiriyoruz. Tabii 3 Mayıs'ta aslında Türkiye ulaşım tarihi ve dünya ulaştırma altyapı proje tarihinin için çok önemli günlerden bir tanesi. Avrupa'nın en uzun tünelini 3 Mayıs'ta inşallah Trabzon'da Zigana Tüneli'ni açacağız. Bu da bittiğinde 14,5 kilometre uzunluğunda ve çift tüp olarak kendi milli yerli mühendislerimizin tamamen çalışarak ürettiği ve Türkiye ve dünyaya kazandırdığı en önemli projelerden birisi olarak tarihe geçecektir değerli arkadaşlar. 3 Mayıs'ta da inşallah Zigana Tüneli'nin açışında hep beraber olacağız. Yine şehrimizin her köşesinde önemli çalışmalarımız var. Özellikle Ulaştırma Altyapı Bakanlığı olarak İstanbul, Trabzon'da devam eden 24 farklı projede, yani bugünkü maliyeti 28 milyar TL'yi bulan şu an devam eden işlerimiz var. Dün bunlardan bir tanesi olan Araklı Bayburt yolunun temelini atmıştık. Hakikaten Araklı için çok önemli bir projeydi. Bayburtların da yakından beklediği çok önemli bir projeydi. İnşallah bunu da yapımına başladık. Kısa sürede burada da konforlu, güvenli yolculuğu bütün sürücülerimize yaşatacağız inşallah. Tabii bununla birlikte Türkiye genelinde de çok önemli çalışmalarımızı bir arada takip ediyoruz inşallah. Yarın da yine Türkiye ulaşım tarihi açısından ve demiryolu sektörü açısından da çok önemli günlerden bir tanesi. Yarın da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Ankara-Sivas hızlı tren hattımızın inşaatını tamamladık. Onu hizmete alacağız inşallah. Yarın Ankara'dan, Ankara Tren Garı'ndan trene binerek Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Kırıkkale, Yozgat ve Sivas'ı birbirine buluşturacağız ve üç ilimizde de vatandaşlarımızla buluşarak bu önemli, bu dünyanın en önemli mega projelerinden bir tanesini de Türkiye'ye kazandırmanın mutluluğunu, gururunu yaşayacağız.
Değerli arkadaşlar, tabii Türkiye'de özellikle AK Parti hükümetlerinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde icraatlar bitmez. Hedefimiz büyük güçlü Türkiye. İnşallah 14 Mayıs'ta da vatandaşımızın takdirleriyle bu hizmetler artarak devam edecektir. Trabzon Şehir Hastanesi inşaat alanından, şantiye alanından bütün Trabzonlara ve Türkiye'ye selamlarımı iletiyorum. Her şey yolunda, durmak yok. Yola devam diyoruz. Türkiye yüzyılı diyoruz. Trabzon yüzyılı diyoruz. İnşallah bu hedef doğrultusunda da çalışmaya, koşmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar.